Merhaba dostlar, merhaba can insanlar, merhaba can kardeşler. Sizlere doğadan, çamlıktan, ormanların içinden bol oksijenli güzel türküler göndereceğiz. Cennetin Kuşu Fatma Ersoy Duru Ses'ten akşam vakti sizlere güzel türküler gelecek. Duygulu, coşkulu, hüzünlü, yaşanmış, gerçek olan ana sütü gibi türküler geliyor dostlar.
Asrı gurbet harap etmiş köyümü. Bülbül gidip baykuş konmuş, gel hele, gel hele, gel hele. Ben ağayım, ben paşayım diyenler kapıları kilitlemişler de gel hele, gel hele, gel hele. Ben ağayım, ben paşayım diyenler kapıları kilitlemiş de gel hele. Gel hele de dudu dilim gel hele. Gel hele de suna boylum gel hele. Bir ev burada, bir ev karşıda kalmış. Sorun hele bizim komşular ne olmuş? 40 senelik ağaç kurumuş kalmış. Bizim köye benzemiy, gel hele, gel hele, gel hele. 40 senelik ağaç kurumuş kalmış. Bizim köye benzemiy, gel hele. Gel hele de kömür gözlüm gel hele. Gel hele de dudu dillim gel hele. Yanarım da ben bu derde yanarım. Bizim eli bulanacak ararım. Güzellere su vermeyen pınarın taşlarına baykuş konmuş, gel hele, gel hele, gel hele. Güzellere su vermeyen pınarın taşlarına da baykuş yuva yapmış, gel hele. Gel hele de kömür gözlüm gel hele. Gel hele de suna boylum gel hele.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım, ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bir gülün çevresi dikendir, hardır. Bir gülün çevresi dikendir, hardır. Bülbül gül elinde nahile zardır. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Daimiyem her can ermez bu sırra. Daimiyem her can ermez bu sırra. Gerçek aşık olan erer onura. Yusuf sabır ile vardı Mısır'a. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Yusuf sabır ile vardı Mısır'a. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Kirpiğin kaşına da değdiği zaman,
kirpiğin kaşına değdiği zaman,
da bekletme sevdiğim de vur beni, beni. Bekletme sevdiğim de
vur beni, beni.
Sevdanın şafağı da söktüğü zaman, sevdanın şafağı da söktüğü zaman, diyardan diyara da sür beni, beni. Diyardan diyara da sür beni, beni.
Saçların rüzgarı da tel tel biçende. Saçların rüzgarı da tel tel biçende. Dudağın dilinden de şerbet içende. Dudağın dilinden de şerbet içende. Gönlümde duygularda ateş saçanda. Gönlümde duygularda ateş saçanda. Alevden gömleğe de sar beni benim. Alevden gömleğe de sar beni benim. Köprüden
geçti gelin,
köprüden
geçti gelin.
Saç bağın düştü gelin, diloy loy, haldan bilmez diloy loy. Söz anlamaz ne çare. Eğil yol
bir öpeyim, bir yol öpeyim.
eğil Gençliğim geçti gelin, diloy loy, haldan bilmez diloy loy. Söz anlamaz ne çare. Diloy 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 diloy
loy,
haldan
bilmez
diloy
loy,
laf anlamaz ne çare. Köprüden geçemiyorum, köprüden geçemiyorum, az doldur, içemiyorum diloy loy, haldan bilmez diloy loy. Söz anlamaz ne çare.
Sen benden geçtin ama, sen benden
geçtin ama senden
ben geçemiyorum diloy loy. Haldan bilmez diloy loy. Söz anlamaz ne çare. Diloy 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 loy. Haldan bilmez diloy loy. Laf anlamaz ne çare. Diloy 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 loy. Haldan bilmez diloy loy. Laf anlamaz ne çare. Ay doğar
Aşar gider, kızlar Maraş'a gider.
Ay
Doğar aşar gider, Maraş'a gider.
kızlar Bir elim yar koynunda, bir elim boşa gider. Orada
gelin ne diyorsun?
Orada
gelin ne diyorsun?
Söylüyorum,
söylemiyorsun.
Gene de bana
ne diyorsun?
Orada
gelin ne diyorsun?
Söylüyorum,
söylemiyorsun.
Daha
da bana ne diyorsun?
Su gelir taşa değer, kirpiğin kaşa değer. Su gelir taşa değer, kirpiğin kaşa değer. Yardan bir name gelmiş, aziz bir başa değer. Orada gelin
ne diyorsun?
Orada gelin ne diyorsun? Söylüyorsun, söylemiyorsun. Gene de
bana ne diyorsun?
Orada
gelin ne diyorsun?
Söylüyorum,
söylemiyorum.
Daha
da bana ne diyorsun?
Evet dostlarım, biz türkülerle sizin evinize konuk olduk. İnşallah evinize, yuvanıza renk katmışızdır. Canlarım, sizleri çok seviyoruz. En güzel akşamlar, en güzel yarınlar sizlerin olsun. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Tüm güzellikler sizlerle olsun. Hastalıklar, sıkıntılar, musibetler, zorluklar sizlerden her daim uzak olsun. Her şeyden önemlisi Cenab-ı Allah her daim sizinle olsun. Dualarınız kabul olsun. Yuvanızda huzurlu, mutlu olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a ısmarladık diyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı akşamlar, aydınlık yarınlarınız olsun. Amin.
Hayırlı akşamlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, dostça kalın. Gönlünüzden sevicik, yüzünüzden gülücük eksik olmasın. En güzel akşamlar ve en güzel günler sizlerin olsun. Mutluluğunuz daim olsun. Allah'a emanet olun.